Herkese merhaba, ben Beyza, burası Baz Girişim. Bugün sizlerle yeni bir canlı yayında birlikteyiz. Aslında global pazarlar hakkında yaptığımız canlı yayınların bir devamı bu ve bugün çok değerli bir konuğumuz var, Sabri Bey. Sabri Bey bize Mısır'la alakalı ihracat ve yatırım alanlarında bilgiler verecek, bizi bilgilendirecek bu konuda. Yayın sırasında siz de sorunuz olursa mutlaka sorun, biz de yayın sırasında cevaplamaya çalışalım. Sabri Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz, sizi ve Mısır'daki faaliyetlerinizi?
Merhabalar, teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Öncelikle Sabri Tektaş, Antwerp'te yaşıyorum Belçika'da. 15 yıldır Manuchar firmasındayım. Son rolüm EMEA pazarlarından sorumlu genel müdür. Daha önce Orta Doğu piyasasında çalışırken Türkiye ve Mısır üzerine odaklanıyor idim. Bu sebeple Mısır'la ilgili yaklaşık 14 senedir kimya sektöründe yakın bir şekilde çalışıyoruz. Benimle ilgili bilgiler bu kadar.
Evet. Çok teşekkürler. Özellikle kimya sektöründen izleyenlerimiz olursa mutlaka o zaman sorularını iletsinler bize. Çok uzatmadan ikinci soruya geçelim. Mısır pazarı günümüzde çok sık konuşuluyor. Özellikle tekstil sektörü için. Bunların nedeni nelerdir? Türk firmaları için neden Mısır çok önemli hale geldi?
Şimdi tabii Mısır dinamikleri gerçekten çok pozitif olan bir pazar son 3-4 senedir. Az önce söylediğim gibi Manuchar kimyevi ham madde ve gıda takviyeleri tedarik eden bir firma. Tabii bu sebepten dolayı biz farklı birçok sektörle son 14 senedir çalışıyoruz. Ürünlerimizi hijyen sektörüne, boya sektörüne, yapı sektörüne, yem sektörüne, gıda sektörüne sattığımız için bu sektörlerdeki birçok müşteriyle ve tedarikçiyle aynı zamanda bu hizmeti sunmak adına da bütün tedarik zinciri sektörüyle iletişimdeyiz. Son 3-4 yıldır Mısır gerçekten çok büyük bir ivme gösterdi. Üretim alanında ucuz üretim yapabilmesi için fabrikaların enerji, insan kaynağı ve diğer alanlarda bölgedeki diğer ülkelere göre çok daha atraktif bir noktaya getirdi kendini. Tabii geçtiğimiz 2010 ile 20 arasındaki Mısır piyasasındaki bazı politik dalgalanmaların da durulması, daha stabil bir hale gelmesi Mısır'ı çok daha önemli bir noktaya taşıdı. Tabii Mısır'ı en sağlıklı, en önemli avantajlarını konuşacak olursak, bunların başında az önce söylediğim gibi üretim maliyetlerinin Türkiye veya bölgedeki diğer ülkelere göre daha ucuz olması, erişilebilir iş gücüne oldukça yaygın olması Mısır'ın tüm bölgelerinde, düşük maliyetli lojistik, ithalat ve ihracat masraflarının olması.
Hı hı.
Örneğin Mısır'da bir ham maddenizi ithal etmek istiyor iseniz liman masrafları dediğimiz THC masraflarının Türkiye'ye göre yarı fiyatında olması. Aynı şekilde ürettiğiniz son mamulü ihracat etmek istediğinizde yine mesela Türkiye'ye kıyasla yarı yarıya liman masrafı ödeyerek ürünlerinizi ihraç edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu da tabii ki çok önemli bir gider olduğu için birçok ithalatçı ve ihracatçı firma için Mısır diğer ülkelere göre daha avantajlı bir noktaya gelmiş oluyor. Tabii yine pazar ulaşımları açısından Mısır çok önemli. Türkiye'nin Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Afrika'ya olan bağlantı avantajlarının neredeyse tamamının Mısır'da olduğunu da söyleyebiliriz. Aynı şekilde yapılacak ithalat ve ihracatlarda vergilendirmelerin de Türkiye'ye çok benzer bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Doğu Afrika'ya yapılacak ihracatlarda Mısır'ın o ülkelerle olan tarife anlaşmalarından dolayı Mısır ürünlerine sıfır vergi uygulanırken Türk ürünlerine %5 ile %15 arasında vergiler uygulanmakta.
Hı hı.
Tabii kolaylaşan regülasyonlar da önemli. Dediğimiz gibi daha stabil bir piyasa Mısır artık politik anlamda ve yabancı yatırımcıyı daha atraktif kılmak adına Mısır'da yapılacak yatırımlar son 3-4 yıldır çok kolaylaştı. Bunun öncesinde orada %100 yabancı ortaklı bir firma kuramıyor iken şu anda bunu sağlayabiliyorsunuz. Buna benzer birçok kolaylaştırmalar yapıldı. Yine Türkiye'ye oranla ucuzluk açısından baktığımızda diğer Kuzey Afrika ülkeleri de daha ucuz. Ama Mısır kadar daha kolay regülasyonlar olmadığı için Mısır tabii bu noktada da yine çok önemli bir noktada avantaj yakalamış durumda.
Evet, gerçekten çok güzel özetlediniz. Aslında Türk firmalarının Mısır'a bu kadar dikkat etmesi özellikle son dönemde dediğiniz faktörler dolayısıyla açıklanabilir. Peki sizce hangi sektörlerde Türk üreticiler için daha hızlı giriş fırsatları var? Hangi sektörler daha avantajlı diyebiliriz son dönemde?
Zaten Türk yatırımcılar oldukça hızlı durumdalar. Fırsatları hızlı takip eden ve hızlı ele geçirmeye çalışan yatırımcı portföyü var bizim Türkiye'de. Bu sebeple son yine 3-4 yıldır Türkiye'deki tekstil firmalarının üretimlerini Mısır'a kaydırmaları şu anda çok yoğun bir şekilde gördüğümüz bir durum. Tekstil sektöründe özellikle ithalat ve ihracatta önemli bağımlılığı olan tekstil sektörünün aynı zamanda iş gücünün önemli bir üretim girdisi olması sebebiyle tekstil sektöründe önemli kaymalar oldu. Ben önümüzdeki dönemlerde bizim Türkiye'de bulunan yüksek enflasyonun sebebi devam etmesi durumunda daha fazla kaymaların olacağını düşünüyorum. Gıda sektöründe önemli yatırımlar yapılabilir. Özellikle Afrika sektörüne, Afrika pazarlarına yatırım yapmak için ihracat yapmak isteyen firmaların Mısır üzerinden yapacakları üretimi oraya kaydırmalarında önemli avantajlar olabileceğini düşünüyorum gıda ve içecek sektöründe. Yem sektörü için de aynı durumda olduğunu düşünüyorum. Gıdaya benzer bir dinamikler var yem sektöründe. Hijyen sektörü de yine aynı durumda. Özellikle ithalata bağımlılığın olması, üretilen ürünlerin ihracata gitmesi ve yine enerjinin çok enerjiye yüksek bağımlılığı olan bir sektör olması, girdilerin önemli bir kısmının enerji maliyetlerinden gelmesinden dolayı Mısır'a orada da bir yine avantaj sağlanabileceğini düşünüyorum. Genel olarak özetlemek gerekirse aslında enerji girdilerinin ve iş gücü girdilerinin önemli bir gider kalemi olduğu her üretim alanında Mısır'ın şu anda bulunduğumuz bölgedeki en atraktif pazarlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Siz aslında Mısır'la alakalı detayları anlatırken YouTube'dan da bir sorumuz geldi. Onu da hemen ekrana yansıtayım. Çocuklar için bilim setleri Mısır özelinde tercih edilir mi diye bir soru gelmiş. Bu konu hakkında bir cevabınız varsa duymayı çok isteriz.
Yani tabii ki tam olarak neyin hedeflendiğini eğer izleyicimiz bize anlatabilirse bu konuda daha bir cevap verebilirim.
Tabii, evet.
Ama tabii ki Mısır'daki şu anda var olan kaynakları, insan kaynağı en önemlisi ve eğitim seviyesini öngördüğümüzde Mısır'da ve tabii ki 100 milyonluk bir popülasyon var. Burada tabii iki konu var. Biz az önce bahsettiğimiz Mısır piyasasının özelliklerinde genelde ithalat ve ihracatçı firmalar özelinde konuştuk.
Hı hı.
Tabii bir de Mısır pazarının kendi avantajları var. 106 milyonluk bir nüfus var. Eğitim seviyesinin oldukça şu anda düşük ama gittikçe artan bir ivme gösterdiği bir durum var. Bu sebepten dolayı eğer Mısır piyasasına hitap etmek istenilirse bu konuda gerçekten ciddi bir potansiyel tabii ki olabilir.
Evet, çok güzel, çok teşekkürler. Sorunuz için de teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgi almak isterseniz bizimle iletişime geçin. Size yardımcı olmaktan çok mutlu oluruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Mısır'a ilk kez ihracat yapacak bir firmanın başlangıçta dikkat etmesi gereken temel adımlar nelerdir?
Yani şimdi tabii az önce bahsettiğimiz avantajlar dünya üzerinde birçok ülkede var. İş gücü ucuz diye ya da piyasadaki üretim girdileri ucuz diye her yere gidip üretim yapmanın çok da bir mantığı her zaman yok. O yüzden Mısır'da bazı dikkat edilmesi gereken ya da üretim maliyetlerinin ucuz olmasına rağmen bazı konularda dikkat edilmesi gereken ülkeler mevcut Afrika'da. Mısır'da bunlardan bir tanesi. İlk yapılması gereken şey, benim de ilk Mısır'a 2011 yılında gittiğimde yaptığım gibi orada çok iyi bir partnerinizin olması gerekir. Bu partner birlikte iş yapacağınız lokal partner de olabilir. Bu partner size o ülkede iş yapmak için danışmanlık yapacak bir kurum da olabilir. Bu gerçekten Mısır ve Orta Doğu'nun ve Afrika'nın diğer tüm ülkelerine geçerli olan ve gerçekten de sizin işinizi çok kolaylaştıracak bir faktör.
Çok önemli.
İlk dikkat edilmesi gereken bence iyi bir partner bulmak. Regülasyonlar, bu da çok önemli. Yöneticiler, orada şirketinizi yönetecek olan kişiler çok önemli. Mutlaka dışarıdan birini götürüyor olsanız da, Türkiye'den birini oraya transfer ediyor olsanız da mutlaka orada lokal bir yöneticinin, aynı lokal partnerde olduğu gibi sizin bünyenizde olması sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Şunu unutmamak gerekir ki Mısır hala tüm iş hayatının İngilizce değil, Arapça, lokal dilde devam ettiği bir ülke. Özellikle hükümetlerle, belediyelerle, ticaret odalarıyla yapacağınız görüşmelerde, bazı evrak işlerinde vesaire iyi yöneticilerinizin, lokal yöneticilerinin olması size hem dil açısından hem regülasyonları anlama açısından hem de karşılaşacağınız problemleri çözmek açısından çok destek olacaktır. Bence ilk dikkat edilmesi gereken bu.
Çok güzel, çok teşekkürler. Gayet iyi özetlediniz. Bu aslında dediğiniz şey herhangi bir pazar için geçerli. Mutlaka mutlaka her ülkenin kendine ait regülasyonları var. O ülkeyi iyi bilen, o ülkede size yardımcı olabilecek, danışmanlık verebilecek bilgili insanlarla beraber çalışmanız her zaman size katkı sağlayacaktır. Özellikle regülasyonlar konusunda dikkatli olmanızı öneririz. Peki bir sonraki sorumuza geçelim. Mısır'da yatırım yapmak isteyen firmalar için en uygun model hangisidir? Mesela depo şirket kurmak, işte serbest bölgelerde çalışmak, bunlardan hangilerini tercih etmeliler ve neye göre karar vermeliler?
Şimdi tabii bu da yine yapacağınız işe göre değişir. Az önce gelen soru tabii bize şunu hatırlattı. Mısır'da iş yapmak için iki farklı model öngörülebilir. Birinci model Mısır piyasasına ürettiğiniz malları Mısır'ın iç piyasasına sattığınız model. Bu noktada tabii serbest bölgeyle çalışmanın çok da büyük bir avantajı yok. Zaten serbest bölgede yapacağınız üretimi tekrar yaptığınız üretimi Mısır piyasasına satmak isterseniz yine serbest bölgede olmadığınız bir alanda yapacağınız üretime göre aynı vergilerle ve aynı regülasyonlarla aşağı yukarı karşılaşıyorsunuz. So, bu durumda Mısır iç piyasası için çalışacak firmaların direkt orada endüstriyel bölgelerde bu da tabii güzel bir şekilde organize edilmiş durumda Mısır'da. Sadece İskenderiye civarında değil ama 6th of October'da, 10th of Ramadan tarafında bu bölgelerde önemli gelişmiş endüstriyel bölgeler var. Enerjiye ulaşım, tedarik zinciri vesaire açısından oldukça gelişmiş durumda Mısır. Son 5 yılda yollar, ana hatlar, internet, elektrik bunların tamamı, doğalgaz, bu altyapıların tamamı çok gelişti. O yüzden bu bölgelerde kurulumlar daha mantıklı olabilir. Eğer ithalat ağırlıklı ham madde girdisiyle ve ürettiğiniz ürünleri ihracat ağırlıklı çalışıyor iseniz o zaman serbest bölgeler Mısır'da önemli bir avantaj sağlayabilir. Özellikle limanlara yakın serbest bölgelerde getirdiğiniz ham maddeyi hiçbir vergi ödemeden üretim alanınıza çekip ürettiğiniz ham maddeyi, ürettiğiniz son maddeyi de tekrar limanlara götürerek hiçbir vergi ödemeden ihracat etme hakkına sahip oluyorsunuz. Türkiye'dekine benzer bir durum söz konusu. Bu noktada tabii serbest bölgeler de önemli bir katkı sağlayabilir ama oradaki regülasyonlar tabii normal üretim alanlarına göre biraz daha meşakkatli.
Farklı. Aynen, aynen. Çok teşekkürler. İzleyicilerimize tekrardan hatırlatmak isterim. Yayınımızın neredeyse sonuna geliyoruz. Son birkaç sorumuz kaldı. Eğer kendilerinin soruları varsa mutlaka iletsinler. Yayın esnasında cevaplamak isteriz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Yatırımcıların sizin gözlemlerinize göre bu aralar en çok gözden kaçırdığı risk ve maliyet unsuru nelerdir Mısır özelinde?
Yani tabii iş planı hazırlarken en önemli faktörlerden bir tanesi, dikkate alınması gereken faktörlerden bir tanesi oluşacak yol haritası çiziyorsunuz. O yol rotasyon üzerinde giderken karşılaşacağınız mutlaka aksilikler olacaktır. Mısır ve benzeri ülkelerde bu aksilikler gelişmiş olan ülkelere göre biraz daha fazla olabilir.
Hı hı.
Aslında bu konuda Avrupa'ya yakın bir çerçeve içerisinde bulunuyor. Türkiye'deki regülasyonlar, üretim faaliyetleri, sertifikasyonlar daha gelişmiş bir seviyede. Mısır'da tabii bu noktada biraz daha farklı, meşakkatli durumlarla karşılaşılabilir. Bunun mutlaka yine önemli bir lokal partnerle ya da çok önemli olan iyi yöneticilerle, lokal yöneticilerle bu aksilikler minimize edilmeye çalışılabilir. Ama yine de bu hem regülasyonlar açısından hem finansal açıdan mutlaka bunlara dikkat edilmesi gerekir.
Hı hı.
Mesela önemli bir örnek vermek isterim. 2 yıl evvel Mısır'da ciddi bir USD kıtlığı oluştu.
Hı hı.
İthalat, ham madde ithalat etmek isteyen firmalar dolar alamadıkları için bankadan tedarikçilerine ödeme yapamadılar. Bu durumda ham maddelerini Mısır'a getiremediler.
Evet.
Ham maddeleri olmadığı için de üretimleri aksadı. Ya da lokalde bunu yapabilen firmalardan bu ham maddeleri temin ettiler. Ama o zaman da tabii ham madde fiyatları bir şekilde uçmuş seviyeye geldi. Çünkü bunu yapabilen sadece bir iki firma vardı. Bu gibi konularda tabii çok dikkat edilmesi gerekir. Mısır ekonomisi hala stabil bir ekonomi sayılmaz. Mısır poundu, Türk lirası gibi serbest piyasa para birimi değildir. Hükümet tarafından kontrol edilir. Bir gecede %40, %45 devalüasyonlar olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara dikkat edilmesi gerekir. Bunlar tabii ihracatçı durumda olan firmalar için daha az risk içerir. Çünkü siz ihracattan gelen döviz kaynaklarınızı kendi ithalat ham maddeleriniz için kullanabiliyorsunuz. Ama iç piyasada çalışacak firmalar için bu gibi finansal ve regülasyonlar iyi fiyatlandırılmalıdır iş planı yaparken.
Evet. Gerçekten çok sağ olun. Çok kritik bilgiler aldık bu canlı yayında. Özellikle Mısır'da çalışmak isteyen Türk ihracatçılar için. Son sorumuza geçelim. Çok net bir şekilde 2026 yılında, bir de yılın sonundayız artık, bütün firmalar gelecek yıl planlarıyla alakalı aksiyonlar almaya başladı. 2026 yılında Mısır pazarına girmeyi düşünen firmalara vereceğiniz en net tavsiye nedir? Ne yapsınlar?
Biz tabii Manushar olarak 55 ülkede faaliyet gösteriyoruz. Ve ben Manushar'a girdikten sonra yaklaşık 17-18 ülkede pazar girişi gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bu ülkelerin birçoğu Afrika, Orta Doğu ve Asya ülkeleriydi. Birçoğu zor olan ülkelerdi. Mısır'la benzer dinamikler yaşayan ülkeler.
Hı hı.
Ve bu ülkelerde, bu girişlerde en önemli, ilk dikkat ettiğimiz husus hep gerçekten o ülkenin dinamiklerini çok iyi bilen yöneticiler ve lokal partnerlerle çalışmak oldu. Bunu sağladığımız her iş planında çok hızlı yol kat edebildik ve çok pozitif geri dönüşler alabildik. Bu yüzden biz tabii sadece burada tecrübelerimizi paylaşıyoruz ama bu konuda sizin gibi çok değerli bilgilere sahip yeni bir pazara giriş yapılırken nelere dikkat edilmesi gereken hususunda firmalara gerçekten önemli destek sağlayabilecek mutlaka ve mutlaka bir partner bulmaları gerekir. Benim için sadece Mısır değil, emerging pazarlarda dediğimiz gelişmekte olan pazarlara giriş sırasında en önemli yapılması gereken ilk tavsiye bence lokal partner. Eğer lokal partner istemiyor ilerse, kendi işlerini %100 kendileri devam ettirmek istiyorlarsa bu durumda da çok iyi yöneticiler, çok iyi danışmanlarla çalışmaları gerekir. Bu bir masraf değildir, bu bir yatırımdır. Bu onların bu iş planının çok daha hızlı ve çok daha karlı olmasını sağlayacak iyi insanlara çalışırlarsa, doğru insanlarla çalışırlarsa kar olarak iş planında geri dönüşü olacak bir yatırım olarak görülmelidir. Benim tavsiyem tüm yatırımcılarımıza bu olur.
Çok güzel. Çok teşekkürler. Gerçekten çok verimli bir yayın oldu. Birlikte 7 tane güzel soruya cevap verdik. Yayınımızı izleyen herkese de teşekkür ederiz. Mısır'la veya dünya üzerindeki diğer pazarlarla alakalı herhangi bir sorunuz olursa mutlaka bizimle iletişime geçin. Sabri Bey'e de sorularınız olursa yine mutlaka iletişime geçin. Kendisine yönlendirmeler de yaparız. Özellikle Mısır'la alakalı sorularınızda yanınızda olmaya çalışırız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sabri Bey, size de katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Bütün sorularımıza çok güzel cevaplar verdiniz. Umarım tekrardan başka bir canlı yayında belki izleyicilerimizden daha detaylı bilgi almak isteyenler olur. Daha farklı sorulara cevap vermemiz gerekir. Belki başka canlı yayınlarda tekrardan buluşuruz diyelim. Sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum bu fırsatını verdiğiniz için. Tecrübelerimizi paylaşmış olduk. Biz tabii 2011 yılında ben ilk Mısır'a gittiğimde çantamı alıp müşteri müşteri gezip mal satmaya çalışıyor idim. Bugün biz Manuşar Mısır firması orada üzerinden faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık 100'ün üzerinde müşteriye hizmet veriyoruz. Toplamda 150 bin ton ham madde ithalatı yapıyoruz. Aynı zamanda 70 bin ton civarında ürün, Mısır'da üretilen ürünleri satın alıp 25'in üzerinde ülkeye ihraç ediyoruz.
37 kişi çalışıyor Mısır ofisimizde. Bu tabii çok önemli bir başarı.
Hı hı.
Son 14 yılda yakaladığımız çok önemli bir başarı. Bu başarının da çok önemli bir kısmı son 5 yılda geldi. Bu anlattığımız sebeplerden dolayı. Oradaki tabii bu başarının en önemli sırrı oradaki ekiplerimiz oldu. Onlara da bu sizin aracılığınızla tekrar teşekkür etmek isterim. Size de teşekkür etmek isterim. Eğer sorular olursa sizin aracılığınızla ya da LinkedIn üzerinden tabii ki her zaman yardımcı olmaya da çalışırım. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. O zaman bitirelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyelim. İyi günler Sabri Bey ve izleyenlerimize de tekrardan teşekkür ederiz.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. Bazgirisim.com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.